Günaydın arkadaşlar. Şimdi Simplekare projemize kayıt işlemlerini anlatacağız. Buraya bir linkle geleceğiniz için direkt bu sayfa açılacak. Sağ tarafta görmüş olduğunuz Turna Team formunu doldurmanız gerekmektedir. Buradaki bilgilerin doğruluğu son derece önemlidir. Bu bilgiler aynı zamanda DXN'e kayıt işlemleriniz için de kullanılacaktır. Ad soyad bilgilerinizi, e-posta adresinizi buraya giriyorsunuz. Burada cep telefon numaranız kısmı önemli. Burada sistem IP numaranızı tespit ederek yaşadığınız ülkenin kodunu direkt buraya getiriyor. Dolayısıyla DXN'e kayıt işlemlerinde yaşadığınız yer olarak burası işleme alınacaktır. Eğer Türkiye'de yaşıyor ve yurt dışı bir cep telefonu numarası kullanıyorsanız buraya muhakkak Türkiye'de yaşadığınız için Türkiye'ye ait bir cep telefonu numarası girmeniz gerekmektedir. Bunu girdikten sonra yaşadığınız yer olarak Türkiye'ye kayıt işleminiz yapılacaktır. Burada kendinize bu sistemi kullanmak için bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Yine bu sisteme giriş yapabilmek için bir parola belirliyorsunuz. Parolayı tekrar giriyorsunuz. Doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde buraya giriş yapıyorsunuz. TC kimlik numaranızı buraya giriyorsunuz. Uyruğunuzu belirtiyorsunuz ve açık adresinizi detaylı olarak mahalle, sokak numarası, apartman, site, ilçe, il şeklinde detaylı olarak giriyorsunuz. Kargonun sizi bulabileceği şekilde. Satış ortaklığı politikası, bu zaten DXN'e kayıt olmanız için gerekli olan şartlar ve ekibimize dahil olmanız için gerekli olan şartları içeren bir politika. Bunu da onayladıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz ve üyelik bilgileriniz sistemimize kaydediliyor. Eğer üyelik bilgilerinizi DXN'e kayıt işleminde kendiniz kullanmak isterseniz sizi davet eden kişiyle iletişime geçiyorsunuz ve üyeliğinizi birlikte oluşturduktan sonra bize haber veriyorsunuz. Tabi bizim ekibimize dahil olmanız şartıyla Simplekare hesabınızı aktive ediyoruz. Eğer farklı bir DXN takımında aboneliğiniz varsa, üyeliğiniz varsa maalesef sistemimizi ücretsiz olarak kullanamıyorsunuz.